Canlanmaya çifte doping. Haziran ayında yurt içi talepte ciddi bir sıçrama yaşanıyor. Bunda salgın döneminde ertelenmiş talebin belli bir etkisi olduğu varsayılabilir. Mart, Nisan, Mayıs olarak üç ayda biriken ertelenen tüketim realize oluyor. Ancak sonuçta üç ay gibi kısa sürede biriken bir talebin boyutu da küçük olur. Üstelik salgın öncesi tüketim iştahıyla salgın sonrası tüketim iştahı aynı değil. Anketlerin ve öncü verilerin ortaya koyduğu gibi belirgin bir azalma söz konusu. Değirmenin suyu nereden? Canlanma hangi alanlarda var diye baktığımızda konut, arsa ve arazi olarak gayrimenkul, birinci ve ikinci el olmak üzere otomotiv, koronavirüs nedeniyle değişen tatil anlayışından dolayı tekne ve karavan, ev içi bakım, onarım, mobilya, elektronik aletler, ev eşyalarını görüyoruz. Market, giysi, kırtasiye gibi alışverişler de daha çok internet üzerinden gerçekleşiyor. Bu alanlardaki harcamaların bir kısmının finansmanı pandemi nedeniyle diğer bazı harcamaların kesilmesiyle karşılanıyor. Dışarıda yeme içmenin, eğlenmenin, sosyalleşmenin, tatile gitmenin, giysi almanın, seyahat etmenin azalmasından kaynaklanan tasarrufların bir kısmı bu alanlara kaydırılmış olabilir. Ancak hepsinden çok daha etkili olansa faizlerin dramatik şekilde düşmesi. on bir ayda faizlerin yaklaşık üçte ikisi silindi, geriye üçte bir kaldı. Enflasyonun yedi sekiz puan üstünde olan faiz oranları indirimlerin ardından gerçekleşen enflasyonun üç dört puan altına düştü. Çok dramatik değişme. Haziran ayıyla birlikte faiz indirimlerine de duruldu. Etkisi çift yönlü. İşte tüketim artışı da ekonominin açılmaya başladığı, faizlerin dibe indiği bir dönemde başladı. Faizler bin dokuz yüz seksen sonrasında ilk kez bu kadar negatife döndü. Küresel gelişmelerin etkisiyle bu dönemin süreceği tahminleri güçlü. Negatif faizlerin canlanmaya etkisi çift yönlü. Bir tarafında kredi faizleri var ki belki tüketimin yaklaşık yarısı buradan kaynaklanıyor. Faizin çekici yönü. Enflasyonun altında bir faizle borçlanmanın çekiciliği ortada. Eğer enflasyonda beklenen düşüş olmayacaksa bugünden tüketenler, dayanıklı mallara yatırım yapanlar karlı çıkacak. İleride daha pahalı olacak bir ürünü şimdi daha ucuza almış oluyorlar. Bir anlamda enflasyona yatırım yapılıyor. Düşük tarihi kredi faizleri ise işin iyi bir tatlandırıcısı. Ancak günün sonunda G S Y H'nın yüzde on altı seviyesinde olan hane halkı borçluluk oranını gelişmekte olan ülkelerin seviyesine yüzde kırka çıkarmak mümkün. Ya da yedi yüz on milyar liralık toplam hane halkı borcu yükselirken bir nokta dokuz yüz yirmi dokuz milyar liralık hane halkı finansal varlığı aşağıya doğru gelebilir. Nasıl olsa bir taraf borçlanarak diğer taraf servetiyle tüketiyor. Faizin itici gücü. Negatif faizin parayı finansal sistemden itici, alternatif alan aramaya zorlayıcı ve yönlendirici gücü de var. Son olarak T L faizlerinin farklı vadelerdeki ortalaması yüzde yedi nokta kırk beşe kadar indi. Stopajı düşürüldükten sonra neti altı nokta üç faize gelir. Bu da şu anki enflasyonun beş puan gerisinde ve neredeyse yarısı düzeyinde kalıyor. bin dokuz yüz seksen sonrasının en düşük reel mevduat faizi.
Mevduat faizlerinin itici gücüyle para, tasarruflar, finansal varlıklar gayrimenkule, otomobile, ev eşyalarına yöneliyor. Yüksek negatif faizler hane halkını mevduattan soğutuyor. Paranın satın alma gücünü korumak için bizzat bugünden alım yapmak ya da harcamak gerekiyor. Finansal varlığı olanlar da bunu yapıyor. Gözü kesenler borsaya ve altına gidiyor. Kesmeyenler konut, arsa, arazi, yat, karavan alıyor. Bir anlamda finansal varlığını şimdiden harcıyor ya da finans dışı alanlara kaydırıyor. Gayrimenkule hücum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Haziran ayının yirmi yedi günlük döneminde kredili konut satışları altı bin altı yüz elli sekizden doksan üç bin yedi yüz dörde çıktı. Kredili konut satışlarında bir rekor gelecek. Bunun dışında peşin veya müteahhit kredisi mal ve hizmet karşılığı olan diğer satışlar da olacak. Bu da en az kredili satışlar kadar, hatta daha fazlası olabiliyor. Dolayısıyla emlakçıların beklentisi doğru çıkabilir. Tüm zamanların aylık rekor konut satışı Haziran'da gerçekleşebilir. Yine bakanlık verilerine göre konut yanında diğer taşınmazlar olarak arsa ve araziler de dahil iki yüz seksen dört bin dört yüz seksen yedi adet satış gerçekleşti. Geçen yılki satışsa doksan dokuz bin yüz yirmi beş adetti. Artış oranı ise yüzde yüz seksen yedi veya geçen Haziran'daki her bir birim satışı bu yıl üç birimlik satış yapıldı. Böylesi güçlü bir talep karşısında ise fiyatların yerinden oynaması, hatta sıçraması da gayet normaldir. Belirtmeliyiz ki artışta geçen yıla göre bu Haziran'da yedi gün daha fazla iş gününün olmasının da payı önemli. Geçen yılın Haziran'ına Ramazan bayramı rastlamıştı. Kim ne yapmak istiyor? Negatif faizden kaçanlar reel bir kayıptan kaçınmak istiyor ve harcama yapıyor. Krediyle alım yapanlar da reel bir kazanç elde etmeyi amaçlıyor. Dönem sonunda ise hangi tarafın ne kadar karlı çıkacağını veya zarara uğrayacağını enflasyon belirleyecek. Ancak iki tarafın da davranış tarzı enflasyonu besleyici. Bu konudaki karar verici de ekonomi yönetimi.